Evet sevgili seyirciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ruhi Bey, isterseniz 3. bölümümüzde sizinle başlayalım. Biraz da hoca kimliğiniz var. Dışarıdan görebiliyorsunuz bir takım şeyleri. Şimdiye kadar konuşulanlara mutlaka ekleyecekleriniz vardır.
Evet.
Buyurun.
Şimdi ben bir tespitle başlamak istiyorum. Gelişmiş olan ülkelere baktığımız zaman bu ülkelerin en önemli farkları aşırı düzeyde bir sosyal sermayelerin olması. Sosyal sermayelerin eşitleri de aşırı derecede örgütlenmiş dernekler, federasyonlar, konfederasyonların olmasıdır. Bu zincir, dernek, federasyon, konfederasyon zinciri o kadar güçlü ki en basit bir federasyonda yüzlerce kişi çalışır. Yüzlerce kişi Ar-Ge'den sorumludur, yüzlerce kişi iletişimden sorumludur. Şimdi bizim ülkemize geldiğimiz zaman biz daha yeni yeni bu örgütlenmeleri konuşmaya başladık. Biraz evvel Mustafa Bey'in söylediği gibi Avrupa Birliği bize diktettirmeye çalışıyor. Şöyle yapın, böyle yapın diye. Şimdi bu durumda burayı temsil eden KOBİ'ler yıllarca çok ağır bir enflasyon sistemi içinde bırakın örgütlenmeyi, bu tür konuları tartışmak için zaman harcamamışız zaman içinde. Diğer taraftan devlet kurumlarımız ise bir TÜBİTAK'ımız var bizim, sadece KOSGEB'imiz yok sanayiye hizmet satan. TTGV'miz var son 10 yıldır. Bu kurumlar KOSGEB'le birlikte KOSGEB, TÜBİTAK, TTGV üçlüsüne baktığımız zaman bunlar sosyal sermayeyi taşıyan dernekler ve federasyonlarla işbirliği oluşturup sizin biraz evvel söylediğiniz bölgesel kalkınmadaki rollerini hiç tartışmamışlar. Bizim bir seneden beri federasyonda konuştuğumuz önemli konu KOSGEB'in bizim 3. bölgedeki bölgesel kalkınmadaki rolü ne olur? Bizim ilk önce onu bulmamız lazım. Buradan hareketle KOSGEB'in 38 tane yardımı var. Bizim bölgemizde birçok firma bundan yararlanıyor olabilir. Hatta biz bölgemizde İstanbul içinde ilk yerel envanteri yapan bir bölgeyiz. Evet. Çok da elimizde bilgiler var şu anda. Nerede güçlü olduğumuz var, nerede ileri gideceğimiz var, hangi bölgelerde rekabet edebiliriz, bunları biliyoruz. Ama siz öyle bir ülkede yaşıyorsunuz ki daha bu ülkenin 81 yılda, 80 yılda daha bir iş gücü planı yok. Ne devlet planlaması yapmış, ne TÜBİTAK'ı yapmış, ne bir bakanlığı yapmış, ne de Türkiye'nin 69 tane üniversitesi yapmış. O bakımdan KOSGEB'i yapmamış.
Sanayi odası yapmamış, ticaret odası yapmamış, TOBİ yapmamış.
Şimdi KOSGEB'i konuşurken KOSGEB'deki en yeni kurum. Ama en yeni kurumu olması onu kurtarmıyor. Yani müdür olarak burada söyleyeyim. Çünkü yeni kurumlar ne kadar yeni olurlarsa problemi çözümü o kadar çabuk getirirler. Biz bölge olarak KOSGEB'den beklentimiz çok yüksek. Biraz evvel Fahri Bey'in söylediğine katılıyorum. Benim de Mustafa Bey'e bir sorum var. Sözlerimi bitirirken.
Her yapılan yatırımın bir ölçülmesi lazım. Ben hep bütün öğretim üyeliği hayatım boyunca da üniversitede bulunurken de hep sorgulamışımdır. Ya bu kadar kaynak dağıtıyoruz da nereye gidiyor bu kaynaklar?
Denetim.
Ne kadar geri alıyoruz diye. KOSGEB'in denetimi eksik. KOSGEB bazen duygusal destekleme yapabiliyor. Bazen çok güzel projeler destekliyor ama sonu yok. Ya o bir perturbation oluyor. Yükseliyor, bitiyor. Şimdi buradan benim özellikle müdürüme sormak istediğim, bundan sonra KOSGEB nasıl geri dönüşü denetlemek istiyor bu verdiği paraların?
Evet.
Yani 2,5 katrilyondan bahsettiniz. Bunun geri dönüşünü nasıl denetleyeceksiniz?
Bizim özellikle bundan önceki yaklaşımlarımızdaki destekleme modellerde hep KOBİ'lere bireysel bireysel destekler verebilmek ve bunun da çok da geri, dediğiniz gibi geri ölçmesi söz konusu değildi. Ama yeni destekleme modelimizde biz işletmeyle bir sözleşme yapıyoruz. İşletmeyle sözleşme yapıyoruz ve işletmenin her gelişiminden işletmenin bize haberdar etmesini istiyoruz. Ve işletmenin 1 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık bir stratejik plan hazırlamasını istiyoruz. Ve o stratejik planda performans kriterlerini kendisini koymasını istiyoruz. Yani bir işletme kendisinin başarılı olma noktasında bir planlama yapıp ve kriterlerini kendi koyup KOSGEB olarak da biz bu işletmelerin belli bir hedefe giderken bizim ne kadar omuz verebilmemiz onlara, o ne kadar destek olabilmemiz bizim de başarılı olmamızı getirecek. Ve tabii bu yeni dönemde bu veri tabanı işletmeler dedim ya, 40 bin tane işletme veri tabanına atıldı. Ve bundan sonra artık günlük anlık izleme söz konusu. Yani o,
Kiminle izleyeceksiniz bunları? Ha, 40 bin firmayı nasıl izleyeceksiniz? Diyelim ki 40 binin 10 binine verdiniz bu desteği.
Yeterli.
Ya bu çok büyük bir iş.
evet.
Yani nasıl bunu izleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, malum teknoloji kullanarak yapacağız bunu.
İnternet.
Teknoloji kullanarak yapacağız. Yazılım, bununla ilgili bir yazılım geliştirildi. Veri tabanındaki o bütün o performans kriterlerinin ölçülümü ve bundan sonraki işte o işletmenin gelişimi ve KOSGEB'in kendi performansının ölçülmesi bu yazılımla olacak ama takdir edersiniz ki bizim özellikle bundan sonraki büyüme stratejilerimiz KOSGEB'in kendisinin işte birçok eleman alarak büyümesi değil artık, hantallaşarak büyümesi değil. Biraz evvel işte bahsettiğimiz büyüme stratejilerimizden bir tanesi sinerjik yaklaşım diye bahsettik. İşte bundan sonra biz benzer meslek kuruluşları, İSİDEF benzeri meslek kuruluşlarıyla veya işte sivil toplum örgütleriyle işbirliği yaparak biz bunları sahaya yaymak istiyoruz. Hatta bunun birçok örnekleri Türkiye'de artık KOSGEB şimdi Türkiye çapında böyle adı sanı duyulur o hale gelince KOSGEB'in merkezi olmayan her ilde KOSGEB bana da açın diye baskılar oluşturdu. Ve şu anda KOSGEB artık oralara merkez açmıyor. Diyor ki işte biraz evvel Hüseyin Bey'in bahsettiği gibi aynı hedefi paylaşıyoruz. Sizler de aynı hedef için varsınız. KOBİ'lerin gelişimi için varsınız. Gelin hep beraber o zaman biz sizlerle beraber üyelerinize, sanayicilere hizmet götürelim ve sinerji odakları diye bir yapılanma yönetmelik çıkarttık.
Ve bu yönetmelik çerçevesinde bizim bundan sonra yayılımımız böyle olacak. Yani siz bir koyacaksınız, ben de bir koyacağım. Oraya bir merkez kuracağım ve sizlere hizmet götüreceğiz.
Ama Mustafa Bey, pardon, ben gene araya giriyorum, yani kusura bakmayın. Şimdi bu tür oluşumlar gayet güzel ve bizim de bir sinerji içinde olmayı düşünmeniz çok güzel ama bugüne kadar örneğin bunu biz hiç paylaşamadık. Yani bir şey düşünülüyorsa zaten Türkiye'nin temel problemi bu. Yani bir şey yapılıyorsa bununla ilgili kimseden çok fazla bilgi alınmadan veyahut da onlarla görüş birliğine varılmadan bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Ve o zaman sanki çocuk prematüre doğuyor. Yani bunu şimdi yok.
Yok, bu büyük bir haksızlık. Bu büyük bir haksızlık. Ne manada? Bu özellikle bizim işte bu özel sektörün en büyük temsilcisi TOBB malum. Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile çok ciddi bir bu konularda bir protokol imzalandı ve sinerji odaklarının çoğu öncelikli olarak TOBB'un sanayi ve ticaret odalarıyla birlikte açıldı ve sonrasındaki sonraki halkalarda zaten işte sizler gibi derneklerle, işte sanayi siteleriyle, organize sanayi bölgeleriyle benzer yapılarla olacak. Yani bu tartışılmıyor, edilmiyor gibi bir yaklaşım bence haksızlık olur. Bu gerçekten ama hani sizlerle yapılmamış olabilir ama bu konuda ben dedim ya, bundan sonra KOSGEB'e sahip çıkmak sizin vazifeniz. Yani ben yani tabiri caizse yakamızdan tutmanız ve bizi arkadaş bize silkelemeniz, bize doğru dürüst hizmet getirme konusunda gerçekten, ama bunu çok samimi söylüyorum, bizim varlık gayemiz bu.
Silkelemeniz.
KOSGEB yıllardır vakit kaybettiyse, ülkeye vakit kaybettiyse bu silkelemeyi yapmadığımız için vakit kaybetti. Sanayici kurumuna sahip çıkmadığı için vakit kaybetti. Ama bundan sonra böyle olsun istemiyoruz.
Ama bunun da ince bir çizgi üzerinde yürümesi gerekiyor. İSİDEF de bu gücü kendi mevcut kuruluşlarına, üyelerine kullandırmak isteyebilir. Sizi o noktada zorlayabilir. Ona ilişkin de önlemler almak gerekir. Ne dersiniz?
Şimdi şöyle bir şey var. Biz bu saha tarama çalışmalarında onu çok net gördük. Bazı meslek kuruluşları özellikle hani işte kendi tabanına, kendi bölgesine ne kadar hakim olma sorgulandığında bu her dernek, her meslek kuruluşu aynı ölçüde değil. Diyelim ki çok rastladık. Yani ben İSİDEF'i burada kastetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Diyelim ki bir odayla, bir dernekle anlaşıyorsunuz. İşte 700 tane üyem var. Buyurun bunlarla ilgili işbirliği yapalım diyoruz. İşte bir saha tarama çalışmasına bir çıkıyoruz. İşte yarısı kapanmış, işte yarısı depo, yarısı işte antrepo falan, böyle bir bakıyorsunuz 300 tane. Yani ben de masaya otururken 700'de oturmuş, ben gitmişim, incelemişim, 300 tane var ya da yok.
Yarısı kırık dökük falan filan. Hani buraya gelince biz burada da sivil toplum örgütlerine, özellikle meslek kuruluşlarına da çok büyük bir rol düşüyor. Yani kendi üyelerine hizmet götürme noktasında var olan meslek kuruluşlarının kendi üyelerinin fotoğrafını veya bilgilerini kendi ellerinde en azından net tutabilmeli ki ben onlarla işbirliği yapayım ve işbirliği uzun soluklu olabilsin.
Görüşürüz.
Şimdi biraz da Ahmet Bey'e söz verelim.
Ahmet Başkanım.
Ahmet Bey'in de söyleyecekleri var. Buyurun Ahmet Bey.
Sonra da ben bir cümle söyleyeceğim.
Evet,
KOSGEB olmadan da buraya geldik. O olmasa daha iyi olmaz mıydı? Yani daha az tartışırdık, iyi olurdu geliyor aklıma.
Evet, şimdi ben buraya gelmeden önce bizim bölgemizde İSİDEF üyesi olan, Hasiad üyesi olan sanayici arkadaşlarla böyle bir tarama çalışması yaptık. KOSGEB hakkındaki görüşlerini sorduk. Şimdi bunların içinde birçoğu KOSGEB için müracaat etmiş, proje hazırlamış, vermiş. Geçmiş yıllarda da kullanmışlar sizin desteklerinizi. Çok memnun olanlar var, onlar için teşekkür ediyoruz. Onları gündeme getirmeyeceğiz. Memnun olmayanlar var, onların sorunları var, onları konuşalım. Şimdi çoğunlukla size müracaatlar kağıt düzeyinde oluyor. İşte bankalar gibi gelip yerinde bir istihbarat inceleme, bunun durumu nedir diye bir imkanınız yok zaten. Bunu yapamıyorsunuz. Dolayısıyla müracaat eden arkadaşların birçoğu verdikleri projenin işte bir yıla yakın gibi beklediğini söyleyenler var. Bir yıl sonra çıksa bile artık o proje güncelliğini kaybetmiş, uygulama şansı kaybolmuş. Dolayısıyla o desteği almaktan vazgeçtiklerini söyleyenler var. Şimdi bu soruna benim de bir önerim olacak. Biz İSİDEF olarak veya bölgedeki dernekler olarak İSİDEF'in çatısı altında size proje getiren firmaların profillerini, aktivitelerini, gidişatını, ihracat durumunu, markalaşma yapısını çok iyi biliyoruz. Her gün beraberiz, içindeyiz. Şimdi bu projeler bir yıl bekliyorsa sizin sıkıntınız eğer personel açısından bunları incelemekse biz o konuda hazırız. İSİDEF olarak o hizmeti hemen verebiliriz. Yani bölgemizde diyelim şu anda tarama çalışması yaptık beraber. Öyle ortak bir çalışmamız da oldu zaten. Bunu test ettik. Başarılı da olduk.
Evet.
O konuda biz sizinle beraber çalışmaya hazırız. Zamanı kısaltabiliriz. Onun dışında zaten bildiğim kadarıyla Avrupa Birliği fonları kullanacaksınız ya, onların temel şartı bu tip paraları dünya ölçeğinde NGO'lar kanalıyla kullandırıyorlar. Bizde de bunu isteyecekler. Belki diyecek ki gidin bunu siz de Türkiye'deki sivil toplum örgütleri kanalıyla dağıtın. O şartla veriyoruz diyecekler. O bakımdan hemen Sayın Başkanımın söylediği gibi bunu hayata geçirelim. Biz hazırız ve üyelerimizin de soruları size değil bize yönelik olsun. O cevapları biz verelim. Sizin yükünüzü de hafifletmiş oluruz. Bunun altyapısı KOSGEB kanununda var mı? Onu bilemiyoruz tabii.
Bir değişiklik gerektirecek mi? Burada da siyasilere seslenmek lazım.
Burada ama bölgesel düşünmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Türkiye genelinde diğer KOBİ'lere de aynı desteği siz veremeyeceksiniz.
Bu sorumuz aslında geneli de kapsıyor. Geneli de kapsıyor.
Ama siz sadece 3.
Ama
bölgedeki KOBİ'lere hizmet veriyor olacaksınız.
Türkiye genelinde uygulanabilir bu yani.
Türkiye genelinde uygulamanın çözüm noktasını
Onu zaten
Evet.
ortaya koymak lazım.
söylediniz bu.
Söyledim.
Sinerji odaklı projesi bunu çözüyor zaten.
Evet.
Burada bir başka konu da açılmış oldu. Bizim İSİDEF'in şemsiyesinin 3. bölgeyle sınırlı olmadığını biz aslında vurgulamak istemiştik ama fırsat bulamadık. Biz şu anda inşallah ismini de bulduk.
TÜSİAD.
TÜSİAD, Türkiye Sanayici İş Adamları Konfederasyonu adı altında Marmara bölgesinde kurulmuş olan bir Sanayici İş Adamları Federasyonumuzda, Orta Karadeniz Sanayici İş Adamları Federasyonumuzda ve bunlarla birlikte bir iç tüzük hazırlayaraktan İSİDEF'in hamiliğinde biz yolumuza devam etmek istiyoruz.
geçiyoruz.
İşin açıkçası biraz da burada her ne kadar elbette ki bizim kurumlarımız olmalı, KOSGEB olmalı, TTGB olmalı, TİDEB olmalı ve TÜBİTAK olmalı. Ama bizler de kendi adımıza da bizler de bir şeyler yapmalıyız. Zira burada <clears throat> son bir yılda dünyanın %4 büyüdüğünü, Türkiye'nin de %10 büyüdüğünü düşünecek olur isek bu hıza nasıl yetişeceğiz diye baktığımızda bizler de bazı tasarruf tedbirleri, önlemlerimizi almamız gerekiyor. Zira 63 milyar dolarlık ihracatımızdaki bu başarı KOSGEB'in bana göre kaynaklarından da mutlaka bir nasibini almıştır diye düşünüyorum. En önemli nokta 100 milyar dolar ithalatımızın döngüsünü nasıl sağlayacağız? Yani buradaki döngüyü nasıl sağlayacağız? Şimdi hepimiz tasarruf etmek durumundayız. Ben küçücük hocam çok özür dilerim bir anekdot, Amerika ile ilgili bir anekdot anlatmak istiyorum. Dünyada bütün kaynakların daraldığı ve giderek huni şeklinde bittiğini düşünecek, varsayacak olur isek, mesela 16 milyon hanemiz var. Yani Türkiye'de 16 milyon kayıtlı evimiz var. Bunların üzerinde %65'inin çatısının olmadığını düşündüğümüzde, yani %65 çatısının yapıldığını ve tasarrufun enerjiye döndüğünde 30 milyar dolar gibi Türkiye'ye yeni bir girdi sağlıyor. Aynı şekilde tuvaletlerimizde kullandığımız, çok affedersiniz, sifonların 5 litreden 3 litreye düşmesi 7 milyar dolarlık bize bir kaynak sağlıyor. Yani bunların içerisindeki iç dinamikleri de bizler, İSİDEF şemsiyesi adı altındaki KOBİ'ler hazırız ve bunları sağlamaya da imkanlar doğrultusunda, imkanlar ölçüsünde de varız. Yani ben küçücük başkanımın şeyini almış olmuyorum, hakkını almış olmuyorum ama
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Son isterseniz bütün soruları alalım, cevapları.
Tamam, sonra toparlayalım.
Burada tabii ki Türkiye'de sanayi politikaları, KOBİ'lere dönük politikaların oluşturulmasında pek başarılı olamadık.
Evet, son.
Bunun sebebi belki enflasyonlardı, Kayıtsızlıktı, çalışamadık. Üniversitelerimiz yeteri kadar bilgi üretemedi, bizler üretemedik. Şimdi KOSGEB'e baktığımız zaman özel konumundan dolayı KOSGEB'in sorumluluğu çok ağır. Ne kadar sosyal sermayede ağırlık varsa KOSGEB'in bir devlet kurumu olarak biraz daha planlı, modelleyici olması lazım. Biz bunu DPT'den bekliyoruz. İşte kaç meslek olması lazım Türkiye'de daha bilmiyoruz. Kaç doktora ihtiyacımız var bilmiyoruz. Fakülte açıyoruz, mühendislik fakültesi açıyoruz, bilmem ne açıyoruz. Şimdi KOSGEB bu 41'lik yaptığı yerel envanterden sonra gelip girişimciye diyebilecek mi? Bundan sonra şu kadar CAD-CAM alanında girişimci olabilir Türkiye'de, şu kadar mekatronik alanında şirket kurulabilir diye bir yaklaşım olabilecek mi 2005 yılı içinde?
Sanayi Bakanlığı'nın var mı böyle bir çalışma?
Ben yine KOSGEB attık topu
Bırak.
Evet.
şimdi. Onlar yaptılar araştırmayı şimdi.
Ya sevgili kardeşim.
Tabii tabii.
Ama KOSGEB Sanayi Bakanlığı'nın içinde bir kurum.
O zaman Sanayi Bakanı olarak Ali Coşkun olarak karşımızda görelim ve saldıralım yani.
Yani birbirinden değil. <laughs> Evet, bu yerel çalışmadan sonra, çünkü hatırlarsanız bu yerel çalışmayı ben yürüttüm bizim bölgemizde.
Tabii ki biliyorum.
Bundan sonra biz diyebilecek miyiz bizim 3. bölgemizdeki girişimciye, oradan 6 tane üniversite var.
Doğru mu?
Oradan her sene mezun olan 4000 tane gencimiz var. Bir de o kadar sokakta gezen girişimci var. Biz o gençlere ne diyeceğiz?
Ruhi Bey bir nokta koyarak
Yani onu söyleyebilecek miyiz bu cluster çalışmasından sonra?
1 milyara çalıştırdığım profesörden ne bekliyorsun sen?
1 milyar değil, 2,5 milyara çıktı maaşlar canım.
2,5 milyar.
<laughs> Şimdi ben bu sorunun cevabını almak istiyorum orada.
Evet, hemen sorunun cevabını alalım isterseniz.
Evet, Mustafa Bey, bizim sorum o.
Evet.
Şimdi tabii bu database, bu bilgiler gerçekten çok kıymetli bilgiler.
Evet.
Yani dediğim gibi bunlar Türkiye'nin bu çaptaki
Biz alabilecek miyiz yoksa bir tanıdık bulmamız mı lazım?
bunları paylaşacağız, hep paylaşacağız. Yani bunların hepsini zaten paylaştıkça Ruhi Bey'in bahsettiği çözümler çıkacak.
Evet.
Yani bu ben elimde tutmuşum, kütüphanede tutmuşum veya diskette tutmuşum, bunu kimseyle paylaşmamışım, hiçbir anlamı yok.
Yok.
Ama biz bunu işte DPT ile, bunu işte birçok kurumla paylaşırsak, TÜBİTAK'la, işte YÖK'le veya birçok işte bu
TÜBİTAK'la.
TTGV'den.
TTGV ile işte çeşitli insan iş gücü planlaması yapılacak birçok kurumla, işkurla falan bunları paylaşmazsak bu çözümleri üretemeyiz. Yani bu çözümleri herkese paylaşacağız ki bu datalar gerçekten
Özellikle TÜSİAD ve İSİDEF'le paylaşırsanız bence çok doğru bir karar.
kesinlikle
Benim soruma cevap nedir sizce?
TÜSİAD değil mi başkanım? Fahri başkanım.
O yani plan bizim bölgemizde 3.
TÜSİAD.
bölge. 3. bölge biliyorsunuz 6 tane üniversitenin olduğu bölge.
anladım.
Yaklaşık 300 bin kişi çalışıyor. Yaklaşık 3 milyon nüfus var.
Tabii.
Türkiye'nin sizin 26 milletvekili var.
26 milletvekili var.
Benim bildiğim kadar envanter çalışmalarında A grubu olarak yüzdesi en yüksek olan bölge.
Evet, evet.
İhracat çok yüksek, %70 ihracat
Kesinlikle.
Turizm potansiyeli çok yüksek.
yapıyor. Turizm potansiyeli yüksek.
Doğal yapısı çok yüksek.
Dünyanın en önemli 2 tane işletmesi bölgede.
İki deniz arasında yaşayan.
Çok iyi.
Büyükçekmece'de China açıyoruz.
İki fuarı burada. Şimdi bu sonucun, evet, bunun sonucunda ne söyleyeceksiniz?
Ben de hemen bir ekleme yapacağım.
Ben onu çok merak ediyorum. Öğrencilere özellikle, ne girişimciye.
Ruhi Bey bence
Kaç bin öğrencimiz var orada?
Hemen
Hocam işte 6
Evet.
toparlayalım artık.
üniversitemiz var.
Tamam.
6 üniversite İstanbul Üniversitesi.
Süremiz de bitmek üzere çünkü.
Süremiz de bitmek üzere.
Evet.
Şimdi Ruhi Bey, bence burada kimseden bir şey beklemeden biz bunu yapabiliyorsak, yani bölgemiz adına bu çözüm bizde. Yani ben kesinlikle, yani işte ey sivil toplum örgütleri, ey belediye başkanları, işte ey böyle birçok bu konuya ilgisi olan herkes diye bir duyuru veya bir deklarasyon yapalım.
Bunu yapalım beraber o zaman. Çok güzel. Yapalım. Tamam.
Yani bir platform oluşturalım ve paylaşalım ve kesinlikle bunu üniversitelerine dediğiniz gibi bu platformun hepsi katkıda sağlasın.
Bunları paylaşalım burada böyle. Ve ona göre bir bölgesel kalkınma modeli bulalım orada. Evet.
İşte birçok meslek kuruluşuna katkı sağlasın. Biz bunun bir başlangıcı olalım gerçekten. Bu noktada ben katılımcı olacak herkesi davet ederek bu çözümleri biz bulalım. Yani yoksa birilerinden beklediğimizde hiçbir çözüm gelmiyor. Yani kurtarıcı beklemeden. Ben ama Hasayat Başkanımızın özellikle son soruları vardı. Hani bu konuda gerçekten KOBİ'lerimizde işte uzun süren bürokrasi olabiliyor veya uzun sürecek destek süresi olabilecekse, inceleme süresi olacaksa bunun ne faydası var gibilerinden bir yaklaşım oldu. Şikayetler bize de geliyor bazen, bu tip şikayetler. Ama özellikle bu planlama döneminin 2004'teki artı bir de özellikle de İstanbul gibi sanayinin yoğun olduğu, işte İkitelli, işte bu Hadımköy, Kıraç bölgelerinin yoğun olduğu yerlerde gerçekten talep yoğunluğu nedeniyle geri dönmelerde sıkıntı oldu. Ama biz bunun için sinerji odakları yönetmeliği diye işte bahsettiği, tam ifade ettiği çözümü ürettik. Yani kendi yönetmeliğimiz, yepyeni bir model çıkarttık ve bu yükü paylaşmak istiyoruz dedik aynen bizler de.
Ne zaman başlıyoruz Mustafa Bey o çalışmaya?
Ben elimi uzatıyorum.
Evet.
Biz de aldık.
Eller uzatıldı, bir araya geldi ama biz de hemen şöyle bir nokta koyalım. Türkiye genelinde tüm KOBİ'lerin verilen KOSGEB kaynaklarından yararlanmasını istiyoruz. Bölgesel değil ya da bir takım derneklere değil, çıkar gruplarına değil. Evet, bugün stüdyomuzda İSİDEF'i belki konuk ettik ama İSİDEF'le birlikte biz tüm KOBİ'ler adına bir açılım gerçekleştirdik. O yüzden bizler de sizlerin takipçisi olmaya devam edeceğiz ve verilen kredilerde İSİDEF'e daha fazla pay ayırmışsanız o zaman kapınızı çalıp sizi suçlayacağız diyoruz ve hepinize programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya aynı saatte görüşünceye dek esen kalın.
Isınmadı bile Fahri abi vallahi.